Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Zehra, hayatım boyunca en büyük darbeleri babamdan alan bir kızım. Babam bencil bir adamdı, sadece kendini önemserdi ve bize, anneme ya da kız kardeşlerime karşı hiçbir sorumluluk duygusu hissetmezdi. Annem ise fedakar bir kadındı. Hepimiz için kendini feda etti ve hiçbir zaman kendi isteklerini ön planda tutmadı. En büyük hayalim bir gün annemin hayallerini gerçekleştirmekti. Ancak bizim ailede herkes erken evlenirdi ve ben de bu kuralın dışına çıkamazdım. Ne kadar evlenmek istemesem de. 15 yaşımdan itibaren taliplerim çıkmaya başladı ama annem hepsini reddetti. Kızlarının mutsuz bir evliliğe sürüklenmesini istemiyordu. Çünkü ablamlar da babam gibi zor insanlar ile evlenmişti. Ama sonunda 17 yaşımda Ferhat ile evlenmek zorunda kaldım. Ferhat ailesinin tek oğluydu ve iki ablası vardı. Annesini küçük yaşta kaybetmişti ve babasına fazlasıyla bağlıydı. Evliliğimizin başında onunla ve babasıyla aynı evde yaşamak zorunda kaldım. Bu benim için zor olacaktı ama babamın kararı kesindi. Karşı çıkamazdım. Küçük bir düğünle evlendik ve kendi evimize taşındık. Ferhat benden yaklaşık 10 yaş büyüktü. Bu yüzden ilk zamanlar sanki beni büyütüyormuş gibi davranıyordu. Ama en büyük sıkıntım Ferhat'ın babasına olan aşırı bağlılığıydı. Babası Alzheimer hastasıydı ve Ferhat tüm zamanını onunla geçiriyordu. Bana yeterince ilgi göstermiyordu. Bu durum beni çok rahatsız etmeye başladı. Bir şeyler söyleyince sinirleniyor, sanki evlenmeden önce babasıyla yaşayacağını bilmediğimi sanıyordu. 2 ay sonra aramızdaki gerginlik öyle bir hal aldı ki Ferhat benden ayrı bir odada yatmaya başladı. Bu durum bir hafta sürdü. Kayınpederim sürekli bana laf sokuyor, oğlunun benimle ilgilenmemesinin benim suçum olduğunu ima ediyordu. Bu durumu Ferhat'a anlattım ve onun bana geri dönmesini sağladım ama kayınpederimle aynı evde yaşamak özgürlüğümü kısıtlıyordu. Kendi evimde rahat bir şekilde giyinemiyordum çünkü kayınpederimin varlığı hep hissediliyordu. Nihayet Ferhat'la aramız düzelmişti ve aramızda bir yakınlık oluşmaya başlamıştı. Ama tam her şey yoluna giriyor derken hayat bir kez daha bana acı bir oyun oynadı. Bir gün Ferhat işteyken kayınpederimle evdeydik. Duş aldıktan sonra odamda üzerimi değiştiriyordum ki kayınpederimin odanın kapısında durduğunu fark ettim. Üzerimde neredeyse hiçbir şey yoktu ve o beni kendi eşi sanıyordu. Ne kadar karşı koymaya çalışsam da beni susturdu ve bana zorla yaklaştı.
O an yaşadığım dehşeti kelimelere dökmek çok zor. Bu olayın ardından içim nefret ve korkuyla doluydu. Kendime sürekli lanet ediyordum. Neden böyle bir evliliği kabul ettim? Ferhat'a bu olanları nasıl anlatacaktım bilmiyordum. O gece Ferhat'a artık babasıyla aynı evde yaşamak istemediğimi söyledim. Ona eğer başka bir eve taşınırsak kira konusunda yardımcı olabileceğimi dile getirdim. Ferhat bu sözlerime sinirlenmiş olsa da kendini kontrol etti ve neden böyle düşündüğümü sordu. Ben de evde rahat olamadığımı söyledim. Ancak Ferhat bunu kabul etmedi ve babası hayatta olduğu sürece onun yanında olması gerektiğini söyledi. O gece yaşadığım korkunç olayı Ferhat'a anlatamadım. Kendi kendime bu olayı unutmaya çalışıyordum. Bunun sadece bir kez yaşanacağını, tekrarlanmayacağını düşünüyordum. Ertesi gün yine kayınpederimle göz göze geldiğimde yaptığı şeyi hatırlattı ve keyif aldığını söyledi. Bu sözler içimde büyük bir korku ve utanç uyandırdı. O gün yeniden odama kapandım ama açlıktan dolayı mutfağa gitmek zorunda kaldım. Kayınpederim yine beni zorlayarak bir önceki gün olduğu gibi kendisine yakınlaşmamı istedi. Bu duruma artık dayanamıyordum. Gözyaşları içinde kalan ben akşam Ferhat'a babasının bana yaptıklarını anlattım. Ferhat ise sözlerimi duyar duymaz sinirlenerek yüzüme sert bir tokat attı. Söylediklerimi dinlemeden bana ağır sözler söylemeye başladı. Beni babasını evden göndermek için böyle bir iftira attığımı düşünüyordu. O gece Ferhat babasının yanında uyudu. Ben ise sabaha kadar ağladım. Ertesi gün annemin yanına gittim. İçimdeki acıyı hafifletmek için annemle konuşmak istiyordum. Babam bir süredir hasta ve hastanede yatıyordu. Onun hastalığı ailemizde hiç kimseyi üzüntüye boğmamıştı çünkü hepimiz babamızın bu dünyada yaptıklarının bedelini ödediğini düşünüyorduk. Ancak annem her zamanki merhametiyle yine de içten içe babama üzülüyordu. O gün annemle dolaylı yollarla konuşarak yaşadıklarıma çözüm aramaya çalıştım. Ama ne olursa olsun yaşadıklarım başkalarına anlatılacak kadar basit bir olay değildi. Akşam olduğunda Ferhat beni almak için geldi. Kayınpederimden bir günlüğüne de olsa kurtulmuştum ama en çok Ferhat'ın bana inanmayışı canımı yakıyordu. Arabada yine kayınpederinin bana yaptıklarını anlattım fakat Ferhat hala babasının bana böyle bir şey yapmayacağını söylüyordu. Ona göre babası beni kızı gibi görüyordu. Ferhat'ın bana inanmayacağını artık anlamıştım ve bu durumun içinde yalnız olduğumu fark ettim. Bu yüzden kendimi daha güçlü göstermeye karar verdim.
Ertesi gün istediğim kıyafeti giydim ve kayınpederimin karşısına çıktım. O yine bana iltifatlar yağdırmaya başladı ve Ferhat'ın bana ilgi göstermesinden rahatsız olduğunu dile getirdi. O gün kayınpederim yine zorla bana yaklaştı. Kendimi kaybetmiş durumdaydım. Ne doğru ne yanlış düşünemez olmuştum. İçimdeki acı ve çaresizlikle hayatımın kontrolünü yavaş yavaş kaybediyordum. Kayınpederimin bana yaptıklarıyla baş edemediğim bir gün artık sabrım tükenmişti. Ona verdiğim ilaçlar kalbi için zararlıydı. Maksadım onu öldürmek değil, sadece bana olan baskısını hafifletmekti. Ama o gece kayınpederimin durumu çok kötüleşti ve hastaneye kaldırıldı. Amacım ona bir ders vermekti. Ama sonuçlar düşündüğümden daha ciddi oldu. Kayınpederim yoğun bakıma alındı, koma haline girdi ve sonunda vefat etti. Bu haberi aldığımda içimde bir rahatlama hissettim. Çünkü artık hayatımdaki en büyük sorun ortadan kalkmıştı. Ancak Ferhat babasına olan bağlılığından dolayı ilk başta çok acı çekti. Zamanla o da babasının yokluğuna alıştı. Aramızda yavaş yavaş bir yakınlık oluştu. O günlerde hamile olduğumu öğrendim ve bu haber bana bir umut verdi. Kızımızın doğumu ile birlikte hayatımız daha güzel olacaktı. Kızımıza Didem adını verdik ve Ferhat ile ilişkimiz daha da iyiye gitmeye başladı. Annem de sık sık yanımıza geliyordu, Didem'le vakit geçiriyor ve bana destek oluyordu. Bu dönemde babam hastanede ağır hastaydı ve kısa süre sonra o da vefat etti. Babamın ölümü beni derinden etkilemedi çünkü onunla olan ilişkimiz hiçbir zaman iyi olmamıştı. Tam her şeyin yoluna girdiğini düşünüyordum ki bir gün annem mutfakta kaza geçirdi. Üzerine dökülen sıcak su belinden bacaklarına kadar yanıklar oluşturdu. Hemen hastaneye koştuk ancak yanıkları çok ciddiydi ve izler kalıcı oldu. Annem bu acıya sabırla katlandı ama ben sürekli olarak onun için endişeleniyordum. Bir yandan da Ferhat'ın annemin bizimle yaşamasını kabul etmeyeceğini bildiğim için onu yalnız bırakmamak adına sık sık yanına gidiyordum. Didem büyüyordu ve biz onu kreşe yazdırdık. Ancak annem bir süre sonra aniden garip bir şekilde öksürmeye başladı. Doktora gittiğimizde annemin akciğer kanseri olduğunu ve hastalığın çok ilerlemiş olduğunu öğrendik. Doktorlar tedavi için bile geç kaldığımızı söylediler. O an dünyam başıma yıkıldı. Annemi kaybedeceğimi öğrenmek içimde büyük bir yıkım yarattı. Hayallerim ve annemle geçireceğim o güzel günler bir anda yok oldu. Annemin hastalığı ilerledikçe gücünü kaybetmeye başladı.
Bir zamanlar hayat dolu olan annem acı içinde eriyip gitti. Hiçbir ilaç, hiçbir bakım onu kurtaramadı ve kısa bir süre sonra annemi kaybettim. Annemin ölümü hayatımda yaşadığım en büyük acı oldu. Onu toprağa verirken tüm hayallerimi de onunla birlikte gömüyordum. Bu kaybın ardından hayatta tek dayanağım Didem oldu. Ama annemin ölümü beni o kadar derinden etkiledi ki ağır bir depresyona girdim. Ferhat beni pek çok doktora götürdü ama hiçbir tedavi bana yardım etmedi. Sadece ilaçlar sayesinde gece rahat uyuyabiliyordum. Didem'le ilgilenmek bile benim için imkansız hale gelmişti ve tüm sorumluluk Ferhat'ın omuzlarına yüklenmişti. Hayat hiç beklemediğim bir şekilde üzerime çöküyordu ve ben bu karanlık döngüden nasıl çıkacağımı bilmiyordum. Annemin ölümünün ardından kayınpederime yaptığım şeyin ağırlığını yavaş yavaş fark etmeye başladım. Ferhat'ın yaşadığı acıların sorumlusunun ben olduğumu kabul ediyordum. Bu düşünceler beni öyle bir hale getirdi ki artık yaşamın yükünü taşımak bile zorlaşmıştı. İçimdeki bu karanlık duygulardan kurtulmak için bir doktora gitmeye karar verdim. Yardım almak amacıyla bir arkadaşımın tavsiyesiyle bir psikiyatrist buldum ve randevu aldım. Doktora her şeyi anlattım. Çocukluğumdan, annemin ölümünden, kayınpederime verdiğim ilaçlara kadar her şeyi. Doktor bana ilaçlar verdi ve tedavi sürecine başladık. Ama vicdan azabım o kadar ağırdı ki iyileşme sürecim beklediğim gibi ilerlemiyordu. Bir gün Ferhat'a olan her şeyi anlatmaya karar verdim. Ona kayınpederinin bana yaptığı tacizleri ve istemeden de olsa ona yanlış ilaçlar verdiğimi itiraf ettim. Ferhat gözyaşları içinde büyük bir üzüntüyle dinledi. O büyük ve güçlü adam bir çocuk gibi ağlıyordu. Suçumu kabul etmiştim ve bu üzerimden büyük bir yük kaldırmıştı. O an ne olacağını bilmiyordum ama her türlü sonucu o vicdan azabını taşımaktan daha kolay kabul edebileceğimi biliyordum. O gece Ferhat evi terk etti ve ben Didem'i 2 hafta boyunca görmedim. Bu süreçte sürekli psikiyatristimle konuşuyor ve ondan yardım alıyordum. Tüm gerçekleri Ferhat'a anlattığımı ona da söyledim. Ferhat eve geri döndüğünde ondan bana zarar vermesini ya da intikam almasını bekliyordum. Ancak o sadece sen Didem'in annesisin ve ona ihtiyacı var. Gerçekleri kimseye söylemeyeceğim ama yollarımızı ayırmamız gerekiyor dedi.
O an başka bir kaybı kaldırabilecek durumda değildim. Ferhat'ın beni hala sevdiğini ve bana bir şans daha vereceğini umuyordum. Ama onun babasının ölümüyle yaşadığı acıyı bildiğim için bu ayrılığın aslında kaçınılmaz olduğunu da anlamıştım. Ferhat ve ben kısa sürede anlaşmalı olarak boşandık. Ben annemin evine döndüm ve kız kardeşlerim durumumu bildikleri için beni rahat bırakıyorlardı. Didem'i haftada sadece bir kez görebiliyordum. Geri kalan zamanlarda o, Ferhat'ın yanındaydı. Onu daha fazla görmek ve hayatıma bir anlam kazandırmak için tedavi sürecimi daha ciddi bir şekilde ele aldım. Zor olsa da birkaç ay içinde iyileşmeye başladım. Kendime bir iş buldum ve Didem'i gördüğüm günlerde artık daha iyi bir anne olmaya çalışıyordum. Tedavi sürecim sona erdikten sonra Ferhat'la konuşarak Didem'in 2 hafta benimle, 2 hafta onunla kalmasını önerdim. O da bu teklifi kabul etti. Tamamen iyileştikten sonra Ferhat'a bir şans daha vermek ve ailemizi yeniden bir araya getirmek istedim. Didem'in bu ayrılıktan en çok zarar gören kişi olduğunu biliyordum. Ben de çocukluğumda parçalanmış bir ailede büyümüştüm ve kızımın aynı acıyı yaşamasını istemiyordum. Ferhat'la konuştum ve ona her ne kadar hata yapmış olsam da eğer beni dinleyip bana inansaydı belki bu olayların hiçbirinin yaşanmayacağını söyledim. İlk başta Ferhat bana karşı bir savunma geliştirdi ve yaptıklarımın hiçbir şekilde affedilemeyeceğini söyledi. Ama ona bu süreçte ne kadar acı çektiğimi ve onun bir kere olsun beni dinlemediği için her şeyin bu noktaya geldiğini hatırlattım. Ferhat, söylediklerimi düşünmek için zaman istedi. Benim tek isteğim, Didem için bir aile olarak tekrar bir araya gelmek ve ona mutlu bir çocukluk sunabilmekti. Çünkü ikimizin de sorumluluğu Didem'e karşıydı ve bu ayrılığın onu derinden yaralayacağını biliyordum. Bu konuşmanın ardından geleceğin neler getireceğini bilmiyordum. Ancak artık geçmişin yüklerinden kurtulmuş, geleceğe dair bir umut taşımaya başlamıştım. Didem'in geleceği için doğru kararlar almak ve onun güvenli, mutlu bir yaşam sürmesi için elimden geleni yapacaktım. Ferhat beni 2 gün sonra evine davet etti ve oturup konuşmaya karar verdik.
Bana yaptığım itiraflardan sonra aslında o da en az benim kadar ilişkimizde hatalı olduğunu fark ettiğini söyledi. Eğer daha farklı davransaydı belki ne ben bu kadar acı çeker ne de böyle büyük bir öfkeyle kayınpederime zarar verme noktasına gelirdim. Yeniden denemek için birbirimize bir şans vermeye karar verdik. Bu kez daha bilinçli ve olgun adımlar atmak istiyorduk. Birkaç seans boyunca bir evlilik danışmanıyla görüşüp tüm yaşadıklarımızı paylaştık. Bu sürecin sonunda birlikte bir gelecek için hazır olduğumuza ikna olduk ve yeniden bir araya gelmeye karar verdik. Yeni bir başlangıç yapmak için anılarla dolu eski evimizi satıp başka bir ev aldık. Kız kardeşlerimin de rızasıyla annemin evini sattık ve bu parayla Ferhat ile daha güzel bir ev aldık. Ben tekrar Ferhat'ın eşi oldum ve evliliğimizi yeniden inşa ettik. Bu kez birbirimize ve Didem'e karşı daha bilinçli, daha sorumluluk sahibi davranıyorduk. Yıllar sonra tekrar hamile kaldım ve Didem'e bir kardeş geldi. Oğlumuzun adını Fereyt adını verdik. Şimdi o karanlık günlerin üzerinden yıllar geçti. Hala kayınpederime karşı hissettiğim öfkeyi tam anlamıyla aşamamış olsam da yaptığım hatadan dolayı Allah'tan bağışlanma diliyorum ve kayınpederim için dua ediyorum. Annemin yokluğu ise her zaman olduğu gibi içimde bir boşluk bırakıyor. Ama Ferhat ve iki çocuğumuz bana büyük bir güç veriyor. Artık birbirimize daha çok değer veriyor ve hayatın değerini biliyoruz. Eskisi gibi ufak tefek şeylere üzülmek yerine birbirimize huzur ve mutluluk vermeye çalışıyoruz. Çocuklarımız Didem ve Ferey'de sevgi dolu bir aile ortamı sunmak en büyük hedefimiz. Yaşadıklarımdan öğrendim ki asla öfkeyle hareket etmemek gerekiyor. Çocukluğumda yaşadığım tüm acıların üzerine düşündüğümde bazen babamı bile özlediğimi fark ettim. Her şey aslında bizim olaylara nasıl baktığımıza bağlı. Eğer insanlar birbirini dinleseydi belki birçok sorun ortaya çıkmazdı. Tıpkı benim ve Ferhat'ın hayatında olduğu gibi. Eğer Ferhat başta bana inanıp babasıyla ilgili söylediklerimi dikkate alsaydı, belki de babası hala hayatta olurdu. Aynı şekilde ben de öfkemi kontrol edebilseydim, belki de annemin kaybı bu kadar derin bir yara bırakmazdı. Tüm bu dersleri aldık ve şimdi olgun birer birey olarak hayatımıza devam ediyoruz. Amacımız çocuklarımız için iyi birer anne ve baba olabilmek ve onlara sevgi dolu bir yuva sunabilmek. Bu deneyimler hem beni hem de Ferhat'ı daha güçlü ve anlayışlı insanlar haline getirdi ve artık sadece sevgiyle bir arada kalmaya çalışıyoruz.